İbn Ataullah Hazretleri öyle buyuruyor. Aslu kulli ma'siyetin ve gafletin ve şehvetin rıda anin nefs. Bütün şehvetin, gafletin ve günahın başı aslı nefisten razı olmaktır. Demek bir insan nefisten razıysa ameli ne kadar çok olursa olsun, ibadeti ne kadar çok olursa olsun, infakı ne kadar çok olursa olsun, bir insan nefsinden memnunsa, razıysa o bütün gafletin, şehvetin, günahın başıdır muhterem kardeşlerim. Ama ve aslu kulli taatin ve yakazetin ve iffetin ademu rıda minke anha. Bütün iffetin, taatin ve huzurun başı da nefisten razı olmamaktır. Nefisten razı olmadın, amelin az olsun. Nefsten memnun değilsin, ibadetin az olsun. Ama çok olup da razı olmaktansa az olsun, muhterem kardeşlerim, nefisten razı olma.